Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün Antalya'nın güzide ilçelerinden Elmalı'da Yuva Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Şimdi birazdan size ara görüntülerde manzarasını göstereceğim. Yumurta tavukçuluğu yapmak için en ideal, Antalya'nın en ideal bölgelerinden bence birincisi. Çünkü havası çok güzel, iklimi çok güzel. Burada size şu anda arkamda görmüş olduğunuz dört binlik bir işletme kuruyoruz. Onu göstereceğiz. Videonun başında da hemen belirteyim. Karataş Tavukçuluk ve İsmail Kamburoğlu'nun ortak projesi burası arkadaşlar. Burada kurduğumuz altıncı kümes Elmalı'da. Ee, burada şimdi videolar çekiyorum. Bunu hangi nereye koyacağım bilmiyorum ama hangi sırada koyacağım. Burada faal beş tane işletmemiz var. altıncı ve yedinciyi kuruyoruz arkadaşlar. altıncı işletmemiz dört bin kapasite. yedinci işletmemiz de on bin kapasiteli bir işletme. Şu anda kurulum aşamasındalar. Hani çokça soruyorsunuz ya videolarda, abi kurulum aşamasında bize işletmeyi gösterir misiniz diye. İşte şimdi size kurulum aşamasında bir işletmeyi göstermiş olacağız. Yavaş yavaş. Ee, şimdi burada size etraftaki manzarayı göstereceğim. Seracılıkla meşhur bir yer biliyorsunuz Elmalı. Ama şöyle bir güzelliği var buranın. Yazın çok aşırı sıcak değil, kışın çok aşırı soğuk değil. E, rakım güzel. O yüzden yumurta tavukçuluğu için de biliyorsunuz rakım da çok önemli arkadaşlar. Tabii sıcaklık da çok önemli bir faktör. Çok sıcak olduğu zaman da sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden çok sıcak olduğu zaman nasıl çözüyoruz? Sıfırdan bir işletme kurulurken nelere dikkat ediyoruz? Bunu göstermiş olacağız. Sıfırdan kurduğumuz bir işletmede bu işletme ve yedinci kurduğumuz işletmeyi de dahil ettiğimizde, şu anda kurulan işletmemizi dahil ettiğimizde arkadaşlar, daha bir sene olmadan yedinci işletmemizi kurmuş oluyoruz Elmalı'ya. Bunu da özellikle söyleyeyim. Hani e, soruyorsunuz ya, ya nasıl bu iş, güzel mi bu iş? Sadece bir ilçede yedi tane işletme arkadaşlar. Bakın altıncısı dört bin kapasite, yedincisi on bin kapasite kuruluyor. Faal olanlarına da çekim yapacağım arkadaşlar. Size tek tek göstereceğim. Ama dediğim gibi video nerede olacak? Büyük ihtimalle sonlara doğru koyarım ama yine de baştan belirtmiş olayım. Hadi yavaş yavaş şimdi işletmenin içine doğru gidelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle işletme kurarken alan tesviyesine dikkat ettiğiniz gibi önce alan tesviyesi yapılıyor. Mıcırımız atılıyor ve zemin betonu yapılacak arkadaşlar. Burada sorduğunuz zaman, WhatsApp hattında yazdığınız zaman size söylediğimiz şeylerden en önemli şey zemin betonu arkadaşlar. Size ait olan işlerden bir tanesi bu. Bunu kesinlikle bizim verdiğimiz ölçülerde yapmanız lazım. Ee, burada da bunu çadırın ölçüsünden bir tık hem önde hem de yanlarda fazla yapmış oluyoruz. Niye? Toprak gelmesin, pislik gelmesin, çamur gelmesin diye buna çok dikkat ediyoruz. Yavaş yavaş şimdi dışarıdan aldığımız görüntüyle beraber içeri doğru gideceğiz. Size kurmuş olduğumuz altıncı işletmenin detaylarını vereceğiz arkadaşlar yavaş yavaş. Evet, yavaş yavaş içeri doğru gidelim. Işık patlarsa söyle bana. Yavaş yavaş içeri doğru gidelim.
Görüyorsunuz mıcırımız daha yayılacak. Şimdi işletmenin içine doğru gittiğimiz zaman hayatınızda ilk defa belki de dört bin kapasiteli bir işletmenin ne kadar yüksek bir işletme olduğunu, havalandırma için ne kadar önemli olduğunu, soğutma için ne kadar önemli olduğunu görmüş olacaksınız. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Çokça WhatsApp'ta soruyorsunuz. Şimdi ben size bunu daha önce araba örneğiyle de verdim. Ee, bir ürünün bir fiyatı olur. İşte A ürünü yüz liraysa bir yerde yüz beş lira, bir yerde doksan beş lira olabilir ama elli lira olamaz diye. Bununla ilgili çokça soru görmüş oluyor. Niye o ürünün fiyatı böyle? Bunu görmüş olacaksınız bir yandan. Bakın burası dört bin kapasiteli bir işletmenin içi. Şimdi giriyoruz işletmenin içine. Şimdi arkadaşlar dört bin kapasiteli bir işletmenin içini görüyorsunuz. Biraz geriye doğru açıldığım zaman bakar mısınız yüksekliğe? Bu şekilde yaptırırsanız bu işletme havalanır. Aksi halde şimdi bakın fiyat alıyorsunuz, örnek vermek gerekirse işletmenin yüksekliği falan şurada bitiyor. Sonra buraya kafes sistemi kurduruyorsunuz. İkinci el ne olduğunu belirsiz. Ondan sonra hayvan alıyorsunuz, ona hiç zaten bir şey söylemiyorum. Sonra diyorsunuz ki abi işte atıyorum sen dedin ki yüz, bu diyor elli. Ha böyle elli oluyor. Peki böyle elli olduğu zaman ne olur arkadaşlar? Bir tahmin edin. Ne havalanır ne soğutulabilir. Siz de bu işe başlarken Allah muhafaza alasmalık dersiniz. O yüzden arkadaşlar işte dört binlik bir işletmenin şu an uzunluğunu görüyorsunuz. Boyutunu görüyorsunuz. Zemin betonu atılmış. İşletmenin çadır brandası çekilmiş. bir gram güneş zerre dahi girmiyor. Dış brandası arasında izolasyonu, en altta da antibakteriyel katmanı var. Şu anda hayvan gelse yaşamaya hazır. Tabii biz buraya kafes sistemi kuracağız arkadaşlar. Kafes sistemini kuracağız. Kafes sistemi de kurulmuş halinde size videolarını çekeceğim zaten. Ee, diğer işletmelerimde. Burada neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Dikkat edeceğimiz şey şu. Bakın Antalya evet sıcak bir yer ama Türkiye'de her yer sıcak veya soğuk olabilir. İzolasyon sadece sıcağa göre değil, hem sıcağa hem soğuğa göre ayarlanmalıdır. Dolayısıyla bir işletme kuracağınız zaman arkadaşlar muhakkak belirli bir yüksekliğe sahip olmalı. Yani siz bizim şimdi burada mesela kuracağımız kafes sistemi üç katlı. Bakın üç katlı şu hizada bitecek kafes sistemi. Ama ne kadar arada bir fark var, boy farkı var. Bunu görmenizi istiyorum. Çadırda kurduğunuz işletmelerde, özellikle prefabrik veya çadırda kurduğunuz işletmelerde muhakkak veya muhakkak bu boşluk olmalı. Bu boşluk olmazsa siz yarın öbür gün buranın sıcağı ile ilgili, eğer soğuksa da soğuğu ile ilgili ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz. Soğuk bir şekilde çözülür ama sıcakta özellikle fanları, petleri iyi de yerleştirseniz, hatta ve hatta olması gerekenden çok daha fazla da koysanız bu işletmeyi soğutamazsınız. Yazın sıcağında bu işletmeyi de soğutamazsanız arkadaşlar burada iş yaptım diye iş yapmış olursunuz. Buna lütfen çok dikkat edin. Bakın burasını çok vurgulayarak söyledim. Çünkü WhatsApp hattımızdan tanıştığımız bir sürü vatandaşın bize en çok şikayeti maalesef bu. Yani evet hasbelkader bir iş yapıyorlar.
Hasbelkader bu işe girmek istiyorlar. Herkesin elinde belirli bir bütçe var. Çoğu insanımızın maalesef bu onun harcayabileceği son kuruşun olabiliyor. Dolayısıyla bu parayı çok doğru ve çok iyi değerlendirmek gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu yükseklikte, bu alan hacminde, bu havadarlıkta bir işletme kuramazsanız veya kurduramazsanız başlarken daha bu hayvanların ömrü neyse yarıya düşer. Kafes sistemi kötüyse kurduğunuz kafes sistemine bir o kadar daha para harcarsınız. Hayvan iyi değilse zaten ona bir şey demiyorum ama buna hayvan da iyi olsa arkadaşlar buna can dayanmaz. O yüzden muhakkak bu yükseklikte, bu havadarlıkta bir işletme yapmanız lazım. Arkaya doğru gidelim. Arkaya doğru ışık yükselebilir. Ama arkaya doğru gidelim. Arkaya doğru size bir de bunun e, yatay dikey gübre bandı var ya arkadaşlar. Yatay tarafının ne yapıldığını göstereyim arkaya baştan. Bakın görüyorsunuz bir gram işletmenin içerisinde bir gram ışık gelmiyor. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Şimdi böyle gideceğiz. Arkaya doğru. Önünden girdik. Arkada arkadaşlar en arka kısımda size vereceğimiz ölçülerde yatay dikey gübre bandının yatay olanının betonunu isterseniz baştan bu şekilde yapabilirsiniz. Ben genellikle ölçüleri verirken bu şekilde yapıyorum. Diyorum ki e, arka kısım bu bölüme şu en ve şu boyda e, içine de gireyim. Şöyle atlayayım. Hoppa. Şu şekilde bir yatay dikey bandının yerini hazır yapalım diye. Ha bunu betonu yaptırıp bunu kırdırabilirsiniz ama bunun kalıbını atarken buraya bir tahta çakmak çok daha önemli. Bu arada şöyle söyleyeyim size. Bakın dört binlik bir işletmeye ne kadar zemin betonu yapmışız. Benim diz hizamı geçiyor. altmış santimden daha yüksek burası. Bu niye böyle? Burası yağış alan bir bölge. Şu an ovadayız. Yağış alan, ova olan bir yerde bu işletmenin içerisine su almaması lazım arkadaşlar. Yani yarın öbür gün Allah muhafaza bir afat olsa bu afatta bile buraya su girmemesi lazım. E, suyla uğraşmaması lazım işletmenin. Ve e, şimdi arkamı döndüğüm zaman da tatlı bir meyili olacak buranın. Onu göstereceğim size. Biz kafes sistemini kurarken şirazede koyacağız ama işletmeyi bir tatlı meyille yaptık. Niye? Temizlemesi, yıkaması kolay olsun diye. Bunları baştan düşünürseniz işiniz rahat olur. Şöyle çıkıyorum. Allah. Yüksekliği görüyorsunuz değil mi? Bakın. Yani dört metreden hallice bir tepe noktası yüksekliği var. Bu şekilde kurdurursanız arkadaşlar rahat edersiniz. Bir kez daha söyleyeyim. Burası e, Karataş Tavukçuluk, Serkan Karataş ve benim İsmail Kanburoğlu'nun ortak projesi arkadaşlar. Döndüğüm zaman da şöyle yer hizasına öyle eğileyim. Meyili görebilirsiniz bakın. Şöyle bir meylimiz var. Oradan suyu tuttuğunuzda Su aşağı doğru akıp gidecek. Bakın tavuk kümeslerinde bizim en çok yaptığımız hata şu oluyor. Ee, kafes işletmeleri olsun, gezen olsun devamlı bir temizlik hastalığı oluyor bizde. Burdur'da çok güzel bir çekim yaptık. O kadar güzel temizlik ki ev gibi temizlemişler. Bu kadar fazla derinlemesine devamlı temizlik yapmak doğru bir şey değil. Dolayısıyla işletme hali hazırda kurulduğunda, faal hale geldiğinde haftada bir kez gübre bantlarının, dikey gübre bantlarının altında kalan kaba pislikleri ve işletme içerisindeki tozu yukarıdan su tutarak küçük bir fırça yardımıyla tozutmadan arka tarafa aktarmak meseledir. Tozutmak çok ciddi sıkıntıdır tavuklarda, biliyorsunuz. Üst solunum yolu enfeksiyonlarına neden olabilirsiniz. Hayvanları strese sokabilirsiniz. Dolayısıyla biz bunu baştan düşündük. Mailini yaptık. Yatay gübre bandını hazırladık. Çok ciddi ve yüksek havadar bir çadır kümes kurmuş olduk. Daha e, önce kurmuş olduğumuz ve faal olan işletmelerde bu şeyi göreceksiniz arkadaşlar. Bu farkı göreceksiniz. Burada size kurulum aşamasında gösterdim. Kurulum aşamasında çek, kurulum aşamasında çek. Bunu kurmak iki günü alıyor arkadaşlar. Betonun atılması, bir gün kalıp tahtalarının çakılması, bir gün betonun dökülmesi şeklinde, sonra kurumasını bekliyoruz. Şu anda bu aşamalar bitti. Yakın tarihte de, çok yakın zamanda da kafes sistemini kurmaya başlayacağız. Kafes sistemi kurulumunda da nelere dikkat etmeniz lazım? Bunu da bir başka videoda göstermiş olacağım. Hangi konuda video çekmemi isterseniz aşağıda yorumlarda yazın diyorum arkadaşlar. Şimdiden e, Elmalı Yuva Mahallesi'ndeki işletme sahibimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bir sonraki videoda da görüşene kadar şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.